Macera zamanı. Lan. Kaç!
Bakıyorum.
Öykü yürü! Aa! Canavarlar patladı hepsi. <laughs> Hadi gelin ya, ben korkmuyorum sizden ya. Ananı.
Ben korkuyorum. O yüzden ben gelmiyorum.
Gel. Aa. Aa.
Ben sakın atma.
Örümcekle örümcekle iskelet kavga ediyor. Kim kazanır? Bence iskelet kazanacak abi. Ve kazandı da. Şimdi de sıra bana geldi ha. Gel.
Ben bütün
Savaşı severim.
Ama gelmedi ki. Gelmedi, gelmedi, gelmedi ki.
Ben zombiyi vurdum istemeden. Bakın ben bunun oklarını alabiliyor muyum?
Evet.
Bunun okları niye bitmiyor?
Uç.
Aa.
Lan. O. O ne lan?
Vuramazsın. Tamam ki hepsini öldürdüm.
Gel gel.
Hepsinin tüm eşyalarını da dızladım ya. Bir dakika, biz niye T N T yapmıyoruz aga? Bir dakika, tüm ölen creeper'ların T N T'sini almam lazım. Şu manzaraya bakar mısınız ya?
Ben de geleceğim.
Aa, bizim buradaki beyazlama hala burada geziyor. <laughs> Kanka öyle hani, hani ölen beyazlama var ya, binmiştik biz bunu. Bu hala burada. Zombilere hücum. Öf.
Oho.
Bıcırık öldü orada. Bu ne biçim bir şey lan? Tank oldum. Hadi bakalım şov başlasın. Bu ne lan?
Diyorum.
Öykü lan zombisiyle savaşma zamanı.
Sen orada, ben de orada açıyorum. Abi kapat abi.
Al sana. Öykü dur şimdi, gel benimle, gel gel. Gel şimdi.
Gelemiyorum. Orada.
Hem bekler misin bir dakika? Zombi domuzun üzerine binmiş. Sabah oldu ve canavarlarla savaş zamanı.
Evet.
Evet sanırım dördüncü bölüm buraya kadar da eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Lütfen benim ya like attığımı unutmayın. Benim abone videolarımı izlemeye unutmayın. Benim videolarıma da like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Evet! Abone olun. İkimizin kanalına da.